Bazen dövüyor çünkü.
Şu güzelliği sizlerle paylaşmaya doyamıyorum gerçekten. Kasinolar açılana kadar işte Kıbrıs'ın böyle yer yer güzelliklerinden bahsedeceğim size. Halen kapalıyız. Ne zaman açılır Allah bilir. Yani inşallah en kısa zamanda açılır, işimizin başına geçeriz. Gerçi kapalı olması da böyle Kıbrıs'ın güzelliğini görmemize yardımcı oldu. Burası Çatalköy'deki Hazreti Ömer Türbesi'nin ön tarafı. Burada da güzel bir yapılaşma vardı. Ancak belediye tarafından yapılırken durduruldu. İnşallah en kısa zamanda bunlar da sonuç alır. Bu pandemi herkes gibi bizleri de çok kötü vurdu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şurayı biraz, şurayı biraz daha çekeceğim. Ondan sonra kapatacağım. Denizin, denizin güzelliğine bakın. Rengarenk tonları. Kıbrıs. Evet, şuraya, evet.
Şuraya Büyüterek çekseydi.
Tüm Kıbrıs severlere iyi akşamlar diliyorum şimdiden. Biz biraz daha burada kalacağız. Ondan sonra artık dağılırız. Umarım mutlu bir gün geçirirsiniz. Ben çok keyif alıyorum çünkü bugün. Darısı başınıza.